Evet sevgili izleyicilerimiz, yine biz Adana'dayız. Yani bazen kızıyoruz. Adana niye büyük köy diyorlar? Demeyin, Adana büyük şehir diyeceğiz ama gidip gördüğümüz zaman elin başka şehirlerini köy abi. Yani şurada bir tane hafif raylı sistemimiz var. Yani hafif raylı sistem de değil. Metro desen metro da değil. Yani ben diğer metroları, diğer hafif raylı sistemleri görünce ya bizim metro at arabası. Yani yürüyüşünden, kalkışından, işte efendim teknik özelliklerinden, yani başka yerde çok daha rahat. Yani metroya biniyorsun, metronun gidip gitmenin farkında değilsin. O kadar titreşimsiz, salınımsız bir ve de hızlı, süratli bir şekilde çalışıyor. Bizim metro kanı gibi gidiyor, şakır şakır hopluyor, böyle efendim sağa sola da sallanıyor. Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Ondan sonra çıkıyor, ben işte belediye başkanıyım, ben idareciyim, işte Adana'yı şöyle yaptım, böyle yaptım. Hiçbir şey de yapmadınız. Ne yaptınız ya? Adam bir kavşakta kırmızı ışığı geçmek için 4 defa yeşilin yanmasını bekliyor. Çarşının göbeği kaldırımlar işgal altında. Yine çarşının göbeğinde sokaklar işgal altında. Adam sokağı, caddeyi kapatmış. Trafiğe efendim kökünü kapatmış. Sokağın kökünü kapatmış. Kimse karışmıyor. Yani işte Adana bu mu?